Arkadaşlar diğer kediyi veterinere götürecektim ve neyle karşılaştım? Bakın çok dikkatli olun. Bir kere alıştıkları yerden vazgeçmiyorlar. Bakın. Tam odaklayabiliyor muyum? Bakın kediyi görüyor musunuz? Ha, şimdi indi aşağı. Yok, inmedi aşağı. Yine aracın içinde. Yani ben Adapazarı'na merkeze gidecektim. İlçede oturuyorum. Yaklaşık yarım saatlik bir yola çıkacaktım. Fakat kedi şu an arabanın içinde. Çok dikkatli olun. Gitmeden bir kaputu açayım dedim ve arabanın içinde şu an. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Zeytin dur senin. İn sen. Yavrun nerede? Ha? Gel. Bakın. Şimdi çıktı arabanın altından. Nerede? Bakın burada görüyorsunuz mu? Şöyle yan tutayım kamerayı. Bundan sonra çalıştırmadan önce kaputun içine bakacağım. Ah. İnşallah kaçar çalıştırınca. Tabii gölge olduğu için burası. Gerçi bahçe de gölge. Anlamıyorum. Yani ne var arabanın motorunda ya? Çık. Heh. Tamam çıktı. Şimdi gidebilirim. Tamam.